Şimdi patenle giderken sola ve sağa dönme çalışacağız. Bunun kolay yolu da şu. Hangi tarafa döneceksem eğer o taraftaki ayağımı atıyorum, sola dönüyorum. Sola dönerken sol ayağımı öne alıyorum ve vücudumu, kolumu da kaldırabilirim. Sola doğru çeviriyorum. Şu şekilde gidiyorum. Sola kaldırdım kolumu, hop döndüm. Vücudumu döndürdüğüm zaman ve burada ağırlık merkezi de çok çok az bir şekilde topuklarda olacak. Yani ağırlığımı topuğa verdiğim anda çok rahat bir şekilde dönüyorum. Ama kesinlikle ayağımı yerden kaldırmıyorum. İleriki seviyelerde kaldırabilirim ama şu an kaldırmıyorum. Gidiyorum. Ayağımı öne alıyorum ve dönüyorum. Bu şekilde. Bir de kısa kısa dönmeler var. Onları da göstereyim. Onlarda da şu şekilde geçebilirsin. Onlarda da şöyle. Sola dönüyorum, sağa dönüyorum. Sola dönüyorum, sağa dönüyorum. Sola dönüyorum, sağa dönüyorum. Sola dönüyorum, sağa dönüyorum. Kendinize bu şekilde bir kuka temin ederseniz bu çalışmaları daha güzel bir şekilde, pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Yani dönüşler, etrafınızda dönmeler, başlangıç seviyesinde az önce bahsettiğim denge olayları var. Bunun arasından geçerek onu yapabiliriz. Yani bunlar bizim bayağı bir işimize yarayacaktır. Hem dengede hem dönmelerde. Şimdi hızlı gelirken bir dönmeyi deniyorum. Karşıdan geliyorum. Ayağımı öne aldım. Kolumu kaldırdım. Hop. Döndüm. Aynı şekilde diğer tarafa da dönerken sağ ayağımı alıyorum öne. Sağ kolumu kaldırıyorum. Hop dönüyorum. İki tarafı da aynı şekilde. Yani başlangıçta kollarımı ve belden üst kısmını çevirerek dönmeyi çalışabilirsiniz. Şimdi de çalışabilirsiniz bunu. Burada da çalışabilirsiniz. Bana göre bu hareketleri ne kadar yavaş hızda yaparsak o kadar zor olabilir. O yüzden biraz daha dikkatli ve kontrollü bir şekilde hızımızı arttıracağız. Hızımızı arttırdıktan sonra kendimizi direkt çeviriyoruz. Vücudumu çeviriyorum. O kadar. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Evet, şimdi bunların arasından yavaşça geçeceğiz. İleri gidelim. Ya da şimdi buradan da olur. Süper, süper. Zorlanıyorsak eğer ilk önce tek ayakta yapabiliriz. Yani tek ayak sağ, tek ayak sol. Şu gördüğümüz kukaların içinden. Ama daha sonraki seviyede bunların arasını açıp, yani biraz daha mesafe koyup sola ve sağa rahat bir şekilde dönebiliriz. Şimdi ileriden geniş bir dönüş yapalım.
Ayağımı öne alıyorum, kolumu kaldırıyorum. Süper, çok iyi. Tekrar bunların arasından geçelim. Şimdi ben yapıyorum tekrar. Gidiyorum. Hangi tarafa dönersem onu kaldırıyorum. Gidiyorum şimdi. İleriden geniş bir dönüş yapacağım. Kolumu kaldırıyorum. Dönüşümü yapıyorum. Tekrar göstereceğim. Biraz daha yaklaşabilirsin. Geliyorum. Kolumu kaldırıyorum. Geniş bir dönme yapıyorum. Şimdi bir de yavaşlama ve fren teknikleri var. Fren hareketleri. Bunlar da şu şekilde oluyor. Yavaşlamak için genelde şunu kullanıyoruz. Yüksek hızda da olsak, yavaş hızda da olsak. Gidiyorum, dizleri kırıyorum, bacakları hafif açıp kapatıyorum. Yani bunu kayakta kullanırlar, kar sapanı derler. Bu şekilde ayağımı V yapıp o şekilde kendimi yavaşlatabilirim. Tekrar gösteriyorum. Gidiyorum, bacaklarım kırık, topukları dışarı alıyorum, burunu içeri ve kapatıyorum. Yani şu hareketin devamı gibi aslında. Hop. Hop. Bunun içinde, bu hareket içinde, yani yavaşlama hareketi içinde öncesinde bunun bir tekrarını yapabiliriz. Hatta şöyle yapabiliriz. Bir tane kutu alıp iki ayağımızın ortasına koyuyoruz paralel bir şekilde. Öne gidiyorum. Arkaya geliyorum. Öne gidiyorum. Arkaya gidiyorum. Bu bize hem çok güzel bir jimnastik hareketi, spor hareketi olacaktır. Hem de bu yavaşlama hareketi, kar sapan hareketinin pratiği olacaktır. Tekrar gösteriyorum. Hızlı bir şekilde geliyorum. Hop. Kapattım bacakları. Bacakları kapatırken şuradan sıkmamız gerekiyor. Sıktığımız anda direkt olacaktır. Yani yavaşlayacağız. Karşıdan tekrar göstereyim. Geliyorum. Hop. Birincide duramadım diyelim. Tekrar aç bacağı, tekrar kapat. İkinci hareketinde zaten kesinlikle duracaksın. Yavaşlayacaksın. Bir de genellikle fitness patenlerde olan, bende de şu an olan topuk freni var. Bu topuk freni de bizim çok fazla işimize yarıyor. Onu da gösteriyorum. Bu topuk freninde pozisyonumuz aslında şu.
Kayıyorum gibi düşünüyoruz şu an. Gidiyorum. İlk önce eğiliyorum. Sağ ayağımı öne alıyorum. Kollarım önde ve freni kaldırıyorum. Ama freni hiçbir zaman bu şekilde, bu sertlikte kaldırmıyorum. Gidiyorum, yavaşça kaldırıyorum. Onu da göstereyim. Hatta şuradan geleyim daha iyi. Pozisyonumu aldım. Sağ ayağımı öne aldım. Yavaşça frenimi yaptım. Tekrar gösteriyorum. Geldim. Pozisyonumu aldım. Sağ ayağımı öne alıyorum. Ve bu freni yavaşça yere dokunduruyorum. Hadi şimdi kar sapanı yapıyoruz. Evet. İyice sık ve durdur kendini. Evet, süper. Ben karşıya geçiyorum. Tekrar gel. Başla. Şurada durmanı istiyorum. Evet, hazırlan, sık kendini ve dur. Süpersin. Bitiş pozisyonunda hareketimiz bu şekilde olacak. Bir de karşıya giderek yap. Bir iki şu kukaların orada dur mesela, yolumuzun üzerindeki. Ağırlık aktararak gidiyorum. Sol sağ. Evet, süper. Bu şekilde ayağımızın pozisyonu böyle dur. Bir fren çeşidimiz daha var. Bu da T fren. Herkesin yapmak istediği ama korktuğu, aslında çok da zor olmayan bir fren şekli bu. T freni yaparken de gidiyorum. Ayağımı öne alıyorum. Arka tarafta kalan ayağımı solda olabilir, sağda olabilir. Yavaşça yere dokunduruyorum. Dik bir şekilde olursak biraz zorlanabiliriz. O yüzden sol dizimi öne alırsam, onu da isterseniz şöyle gelelim, şimdi göstereyim. Bunun da pratiğini aslında ilk önce çimde yapabiliriz. Yani şu şekilde sol ayağımı öne alıyorum. Kendimi itiyorum. Hop, ayağımı yere sürtüyorum. İtiyorum. Hop, ayağımı yere sürtüyorum. İtiyorum. Ayağımı yere sürtüyorum. Ama bunda da az önceki topuk freninde yaptığım gibi direkt birden ayağımı arkaya çevirip birden yere koymuyorum. O şekilde koyarsam geriye doğru düşme riski olabilir. Şimdi burada da tekrar uygulamalı olarak göstereyim. Geliyorum. Dizimi kırıyorum. Ayağımı arkaya doğru alıyorum ve freni. Ağırlığımı yavaş yavaş arkada kalan ayağa veriyorum. Yani birden böyle değil. Gidiyorum.
Çok yavaş bir şekilde. Gidiyorum. Çok yavaş bir şekilde. Pozisyonumuz şu. Bu ayağım kırık. Bu ayağımı düz de yapabilirim. Kırık da yapabilirim. Nasıl rahat ederseniz ama olayımız kesinlikle eğilmek. Eğildikten sonra gayet rahat bir şekilde gidip de durabilir. İlk önce duruş pozisyonumuzu gösterelim. Yani olduğumuz yerde gösterelim. Duruyoruz tamamen. Evet. Şimdi T frenimizin pozisyonu neydi? Aynen öyle. Aynen öyle. Bir ayağımız kırık. Diğer ayağımız bu şekilde arkada olacak. Şimdi uygulamalı gösterebiliriz. İlerideki suya gelmeden bir T fren. Normal bir şekilde dengemi aktara aktara, onu da görüyorsunuz. Gidiyorum ve T frenimi yapıyorum. Evet. Dönelim, tekrar yapalım.
Bir daha. Kupaların başında.
Evet. Hadi. Süper.
Temiz olmadı.
Çok iyiydi. Oldu oldu. Tekrar hadi. Şu ileri kukalarda. Hazırlanıyorum. Evet, süper. Güzel.
Yok yok. Bir daha yapayım hocam.
Güzel. Tamam, tekrar. Son bir tane daha.